Hmm.
Samet. Nerede, ne, nerede de kaldı? Ne kadar çok yolumuz var da. Geldik, az kaldı. Tamam Samet.
Samet acaba e, Enes neredelerdir?
Evet. Hı.
Onlar ta bizden önce.
Onlar gelmiştir. Neyse. İşte geldik. Hadi gelin. İnelim. Gel Arya. Patron gelin. Aa, Enes'lerin arabası. Enes?
Ya ineceğim.
Çadırı da kurulmuştur kesin.
Ya çadırı kurdum ya.
Kurmuş. Gördünüz. Neyse patron. Şurası da senin çadırındı. Olacaktı. Burası da benimki olacaktı. Ben bir resepsiyonuna sorayım. Falan kayıt falan alalım. Siz orada da durun. Tamam tamam. Merhabalar. Merhabalar, ne oldu? Ben şey Samet Emmen. Aa evet, kartınızı ver, vermemiştiniz. Evet şey e, kardeşim Enes geldi de az önce kamp alanına. Evet evet geldi. E, şimdi ne oldu? Ne, ne istiyorsunuz? Şey biz de iki tane nene çadır gördüm orada. Onlar da onlar da da biz yaşayalım. Onlar da da bizim olabilir mi? Evet. Kaç T L? iki bin. Tamam, ben hemen ödeteyim telefondan. Şey, ben ödeteyim parayı telefondan hemen. Temassız geçiyor mu? Evet. Tamam, ben hemen ödeteyim. Tamam. Teşekkürler. Gidebilirsiniz. Tamamdır. Bütün parayı ben ödedim ya. Neyse, patron bir biraz fakir işte. Bütün parayı bana ödettiler arkadaşlar. Neyse. Arya patron hadi evlere. Benim evim nerede de Samet? Senin evin şurada. Enes de işte de şuradaydı. Enes. Enes.
Ay, saçım
Heh, tamam. Enes nerede?
Uyuyor o. Bak.
Tamam. Neyse yarın görüşürüz Öykü Hanım. Burada havuz var. Yarın gideriz.
Tamam. Böyle camlarınızı kapatın. Hava soğuk zaten.
Tamam.
Hırkanı da giy.
Teşekkürler. Alya aşkım. Enes'le uyumuş. Hadi biz de odamızı hazırlayıp uyuyalım. Zaten geç geldik. Camlar da zaten kapalı. Evet, açsak mı? Yani yaşıyoruz aşkım. Hadi gel her şeyi hazırlayalım bari. Ben bir şeyleri alayım arabadan. Eşyaları alayım.
Öykü daha uyuyor.
O zaman da her yeri hazırladım. Tamam, her şey hazır. Sabahımız da hazır, artık uyuyalım. Hadi Alya. Gel.
Tamam.
Tamam aşkım. Hmm. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Alya, Alya, Alya neredesin? Aşkım ne oldu? Alya çok kötü bir kabus gördüm. Biz kamp alanındaydık. Ayı geliyordu, bizi kapıp öldürüyordu. Aşkım ya. Boş ver ya işte. Ah. Neyse. Hadi biz en iyisi kahvaltımızı yapalım. Dışarıda da yapsak olur mu? Tabii ki de olur. Hadi dışarıda da kahvaltımızı yapalım. Ben şeyi hazırlayayım, masayı. Ne?
Ee, şey, beraber mi yapsak?
Aa, Öykü Hanım hoş geldiniz.
Enes yolladı da.
E, kahvaltıyı beraber ben yapabiliriz.
Bir de beni sabah köründe kılıçla gönderdi. İyi de kılıç kullanmayı biliyoruz.
İyi, ben patronu da da çağırayım. Beraber ben yemek yerim. Şurada ben masayı kurayım. Orada da yemek yeriz. Ne oldu aşkım? Enes'lerle ve patronla beraber ben yemek yiyelim mi? Aa evet, birlikte de iyi olur. Tamam. Ben bari bir, bir masayı kurayım. Masası almıyorsun.
Sonra doğa yürüyüşüne mi çıksak?
Evet ya, daha iyi, iyi, iyi olur. Şuraya kuracağım masayı. Başla. Oo, kahvaltı da hazır.
Çay da çok güzel ya.
Ben en iyisi bir Aliye'ye çağırayım.
Çaya doyamadım. Bak. Ya şu tavuktan yesene.
Ben de Aliye'yi çağırayım.
Öykü de zaten yanımızda.
Aliye hadi gel, kahvaltı da hazır. Hazır mı? Ne ara? Hazır işte, hadi gel. Tamam.
Aa, hiç doyamıyorum ya Samet'in de Yesini yemedim.
Patron. Patron. Kahvaltı hazır, gel.
Aa, ne oldu ya? Daha yeni uyandım.
Gel hadi, kahvaltı hazır.
Bu saatte adam uyandırılır mı?
Evi bile hazırlamamışsın daha. Hadi gel.
Ya ben ev hazırlamam ya. Ben yerde yatarım.
<laughs> Neyse.
Evet biz neredeyse öyle yatacaktık. Çadırda öyleydik zaten. Yerde yatıyorduk.
Bu arada ben senin yumurtanı yedim. Şunları da yiyeyim ya. Karnım çok acıktı.
İyi. Hadi Alya, Öykü gelin.
Siz de etleri yiyin.
Patron sen de şuraya otur.
Ben çok yedim de aman etten de. Ya köfteyi yedin ya.
Köfteyi ben de yiyeceğim. Neyse Alya, Öykü.
Bize bir şey kalmadı.
Siz siz hamilelisiniz. Siz yiyin devamını.
Zaten.
Hadi patron, Enes gelin.
Doğa yürüyüşüne mi çıksak? Üç tane su var elimde.
Çıkacağız da Alya ile Öykü'yü yalnız bırakamayız. Burası orman.
Onlar da gelsin.
Onları da da getireceğiz. Şey, bizim karnımız ağrır. Biz çıkamayız. Biz hamileyiz. Yok ya, gelirsiniz. İyi. Hadi çıkalım madem doğa yürüyüşüne. Yemeklerimizi yiyelim de. Yemekler yenildikten sonra. Tamam, sofrayı kaldırdım. Hadi Enes, patron, Öykü, Alya. Hadi gelin çıkıyoruz orman yürüyüşüne. Ne taraftan gitsek şu taraftan gidelim.
Şu ormana gidelim, haklısın.
Yani adı üstünde orman yürüyüşü ya.
Hatta burada bir köy var. Sen de geçmişsin de giderken.
Eh. Şurası bomboş ya.
Biz sizden sonra çıktık da önce geldik yani.
Gelin ya, ormanda da yürüyelim. Bomboş yerlerde de yürümeyelim.
Hey ben geride kaldım. Samet.
Gel. Gel hadi.
Ya patron.
Alya, Öykü. Siz de gelin.
Yok ya biz gitmeyeceğiz.
Aa, köpek var. İyi gitmezseniz gitmeyin, bana ne. Köpekçik, ne yapıyorsun?
O kurttur ya, ne köpeği.
Ay, çok korkarım böyle kurtlardan.
Bak bir de havlıyor.
Enes, gel, maden buldum.
Ne? Madem ne?
Maden yapalım mı?
Şimdi gidip kazsak mı? Ama benim kılıcım var, kazmam yok.
Ne yapacağız?
Ee, dur bir dakika.
Burası doğa, kazmama yayın yapabiliriz. Hadi gel.
Tamam şöyle bir odun yapalım.
İşte burada odun var. Ben kazıyorum bari.
Sen kız. Ya evet ya. Patron e, Emir Üstü Samet kızsın. Hatta
Oh, kazmamızı yaptık.
hey Samet, burası termal su galiba. Ben anlarım.
Aa, lav var. Koş koş koş. Kazmalıyım. İnşallah ölmem de Alya ile Öykü'ye bir, bir zarar gelmez.
Ya ben ilk taş kazma yapacağım ya.
Oh, suyum be. Orman suyu. Hep pis suda yıkanırız.
Yok bu termal termal.
Hmm. E, terlemem işte. Orman suyu olmuyor mu yine de?
Bu arada burası, buralarda bir yerde bir termal havuz yeri varmış. Oraya gidelim mi?
Aa bak. Lav.
Tabii ateş adam olduğum için kendime mememe hiç zarar gelmiyor.
Ya ama korumayı kaldırırsan olur.
Oh. Neyse.
Ya şu an bakalım Elsa'yı inşallah kaçırmamışlardır biz yokken.
Evet canım ya, kaçırmazlar. Aa, kömürle bakır. Gel. Aa, burada da kömür var. Bir şeyler kazalım da kendimize de bir şeyler yapalım bari. Oo, bir sürü kömür.
Kömür kazma da olsa keşke.
Ha. Ama yok işte Minecraft'ta.
Bak benim taş kazmam oldu artık. Kendime yaptım. Birkaç odun toplamıştım da. Şey, yüz tane odun toplamıştım.
Doğru. Hadi gel iyicecine kazalım böyle. Taşları da da kazalım. Kule yaparız kendimize. Daha bir sürü kömür var, bakır var. Oo, zengin oluruz.
Ama bize kızmazlar mı?
Kimler?
Şeyler maden yaptınız falan.
Aman kızmazlar.
Yasak.
Burası doğa.
Ya belki burası bir maden arama şirketi olabilir.
Öf, aman boş ver. Bir şey olmaz. Neyse, taşları kazalım da kendimize de kule yapıp Alyaların yanına gidelim.
Çok iyi yüzüldüğümü biliyorsun Samet. Aha. Biliyor musun? Hatta bana yeni ev yapacaklar.
Ne yapayım?
Seni kıskandırmaya çalışıyordum.
Anladım Enes. Hadi artık gidelim.
Ya üf. Gitmesek. Şu suları takip mi etsek nereye gidiyor diye.
Evet ya, biraz daha elmas toplayalım. Hadi.
Keşke kazmamaydılar, gece olmuş.
O salamda da madenden çıktık. Hadi akşam oluyor, çabuk eve gidelim.
Ben yoruldum ya.
İnşallah ayı, ayı yeri falan yakalanmayız yani.
Oh Samet hadi.
Samet aşkım. O, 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 o kalsın bana ne? Alya aşkım ne yaptım biliyor musun? Maden kazdık Enes'le beraber. Hatta patron da vardı yanımızda. Patron sen de neler kazdın? Bir demir çıktı bana. Bana üç tane ne elmas falan çıktı. Şanslıyım. Neyse. Şu madenleri bari bir, bir, bir sandığıma koyayım.
Latte yaptım belki de.
O madenlerin bunlarla da zengin olacağım. Aşkım ya mı başladı. Olamaz. Saat kaç? Ben bir, bir baksam iyi olur. Buraya ise de saat mi taktırsak ya? Yok. Aşkım ya çok kötü ya mama başladı. Hadi gel ya evde de duralım. Ben bir, bir saate bakayım bari. Biraz otururuz. Geçse de uyuruz. Oo saat on iki olmuş. Uyuyalım artık. Hadi gel. Allah aşkına.
Hmm.
Buzlu ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Ee, Samet, e, Enes ve Patron'un e, kamp tatilini ne canlandırdık bugün. Ee, böyle bir yer yaptık. Ee, yani ben Enes'e katıldım bu sefer. Yani bu sefer Emmen şehrinde de falan yapmadık. Yani başka bir şeyde, başka bir e, sette yaptık bunu. Ee, ondan da dünya sahibi Enes ee, ve bu, bu videoya abone olmamayı da unutmayın. Yani e, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yakında e, Samet Giller'in şeyi de olacak. Yani böyle e, burada şey videoları da, da olacak. İşte okullar açılıyor videosu falan da olacak başka günlerde. Sonra kamp videoları, yani böyle kampta bir şey, mesela ayı falan kaçıracak. Öyle şeyler yapacağız. Destekçilerim, e, Prens Kutu'ya da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye.